İyi ki doğdun Emrah. Çok yalnızsın Emrah. Hep yalnızsın Emrah. Niye doğdun Emrah?
Buyurun amcacığım. Nasıl yardımcı olabilirim sana?
Sen bana değil, ben sana yardımcı olacağım kızım. Bak altında ne var?
Ay amcan yaşından başından utan ya. Niye böyle iğrençlikler yapıyorsun?
Tanımadın beni.
Metin, ne yapıyorsun orada?
Zeki. Hadi bakayım. Amca eteğini meteğini topla. Dışarıda bekle, daha işlerim var. Fatura neyin yatıracağım. Hadi emmi.
Ne oluyor Metin? Bu ne şimdi?
Eda, mektup geldi çat. Araba patladı bom. Metin korktu cort.
Ay tamam tamam bir sakin ol. Otur şöyle. Tane tane anlat.
Tehdit altındayız Eda. Yine peşimize düştüler. Ama kim olduklarını bilmiyoruz. Hepimiz tehlikedeyiz. Kim bunlar kim? Bak. Aha.
Emrah!
Ulan Emrah, Emrah, Emrah. Ne Emrah'mış arkadaş ya. Keşke ben vurulsaydım popişimden.
Ya onu demiyorum. Bu tehdit mektuplarını Emrah yazıyor olabilir. Emrah sürekli benden gazete istiyordu. Ey Doşko, dışarı mı gidiyorsun? Dışarı gidiyorsan bana bir sürü gazete al, değil mi? Ne öreyim? Manavgat oldum bu evde diye sürekli benden gazete istiyordu. O ne zaman gazetelerle uğraşırken ben odaya girsem sürekli terli terli bir şeylerle uğraşıyordu. Dövüş mü istiyorsun kıza da? Şu yana geç diyor. Benden bir şey mi gizliyorsun? Deyince de Allah'ım ikimiz için de en iyisi bu. İşime karışma diyordu. Bir gün gizlice gazetelere baktım. Hepsinde özenle kesilmiş eksik parçalar vardı. Bugün bile benden soykalık adam deme de gazetemi al. Yoksa zaza paçalarım ha dedi. İnanabiliyor musun?
İnanamıyorum ya. Bir insanın taklidi ancak bu kadar kötü yapılır. O çocuk öyle mi konuşuyor kızım?
İnandırıcı Emrah taklidi olsun diye ben onun kısımlarına Sivas ağzı yapayım dedim.
Sen Sivas ağzı yapma. O yerine ben gideyim o Sivas'ın o ağzını burnunu kırayım. Emmi! Emmi gel buraya.
Ya Metin yavaş.
Yavaş deme erkeğine. Böyle zamanlarda bana destek ol. Gaz ver. Ezgeçte kırayım kapıları. Eda, delikanlı manitalığı kurumunun bir üyesisin artık. Gözünü seveyim davranışlarına dikkat et biraz.
Delikanlım. Ama sen de insan sevgilisi oldun. Bu çağda hala kapı kırmak var mı ya? Bak. Anahtar. Birkaç yüzyıldan beri kullanılıyor bu. Küfür yok, şiddet yok.
Emrah aç lan sürgüyü.
Nereden çıktınız siz bu saatte ya? Dur 2 dakika soluklanayım dur.
Ulan dışarıdan gelen biziz. Sen niye soluklanıyorsun?
Ya aç şu sürgüyü.
Dur tamam açıyorum dur. Metin zaten nikahsız karı koca hayatı yaşıyoruz apartmanda. Komşular arkamızdan fısır fısır konuşuyor. Bir de gürültü çıkartıp kovdurtacak mısın bu kızı aslanım he? Niyetin ne senin? Ha bu arada dağınıklığın kusuruna bakmayın ev hali.
Karı koca hayatı ne lan? Cibiliyetini sorguladığımın. Adamı varoluşu yapar bu ha. Eda'cığım bilmiyorsan cibiliyet varoluş demek. Gayet modern bir dokundurma yaptım. Yoksa bu beynini gondiklediğime küfür falan etmedim.
Emrah, bunlar ne?
Ne lan bu? Ha? Ne bu?
Siz onu gördünüz mü ya? <laughs> Hoşunuza gitti mi?
Ortaya çıkmayacak mı sandın lan? Konfirmist.
Emrah, bu yaptığın çok yanlış. Derhal evimi terk et.
Ne yapaydım Eda? Hı? Zaten internetin kotalı. Yatak odana 4 tane kilit asmışsın. Pencereden dışarı baksam da sokağa kadar, o da bir yere kadar. Çarşamba günleri de pazar kuruluyor. Burada beynim çok bulanık. Yeter ya, yeter! Bıktım artık kapalı kapılar ve tabular arkasında yaşanmış bu ilişkide. Yeter, bitsin bu maskeli balo. Ben de ortada organ olmadığından senin getirdiğin ulusal yayın organlarıyla yorgan altında işimi hallettim. Ben genç, bekar bir adam Eda. İhtiyaçlarım, arzularım var. Mevsimde kış, siz işinize neyim gidince dişi sinek bile kalmıyor evde. Ne yapaydım? Ha? İşi rüyalara bırakıp çarşaf masrafımı çıkaraydım başınıza.
Ulan sen benle abime gazete parçalarından şey koparıp şey yapmadın mı lan?
Tövbe, tövbe. Benim işim karşı cinsle kardeşim. Hadi yoklukta kaldık diyelim. Sizden daha iyisini de bulurdum herhalde. <laughs> Neyse, ben eşyalarımı hazırlayayım. Nerede benim siyah poşetim?
Emrah, yani sen şimdi Ali abiyle Metin'i mahalleden yollamak için tehdit mektupları yazmadın mı? Ay Emrah, büyük bir yanlış anlama oldu.
Eda evde neler yapıyor bu adam? Sen anlamadın mı kuzum ya? Çok pis laf sokalım buna. Kafa göz ironi yapalım. Gelmişini geçmişini analizleyelim. Konirte konirte ötekileştirelim. Gondik manyağı yapalım ya.
Metin dışarıda bekler misin?
Aşk olsun. Tehdit mektubu ha Eda. Ben burada mabadıma giren kurşuna yaralanmış erilliğimi iyileştirmeye çalışırken sen beni neyle suçluyorsun? Aşk olsun. Utanacağınızı bilsem yüzünüze tükürürdüm ama ondan da anlamazsınız ki siz. Çalışkan Ahmet.
Emrah, özür dilerim.
Önemli değil Eda. Sana Sivas'taki dedemin son sözleriyle veda edeceğim. E eşittir mc kare. Yani mutluluğun formülü çok açık. Bir sen, bir ben, bir de göbek. Neyse, sen akşam eve gelene kadar ben evi boşaltmış olurum.
Emrah.
Çık dışarı, çık! Çık. Çık.
Neden geldim İstanbul'a? Neden geldim İstanbul'a? Gelmez olaydım.
Emrah. Ay yetiştim gitmemişsin.
Kusura bakma Eda. Sana hoşça kal demeden gidemedim. Ama bavulum hazır. Merak etme. Çıkarım hemen.
Emrah, ben sana çok büyük haksızlık ettim. Özür dilerim.
Ben kendimi daha fazla küçük düşürmeden gideyim.
Emrah, seninle empati kuramadım. İhtiyaçlarını fark edemedim. Seni ihmal ettim. Lütfen ayrılmayalım. Yani sen bilirsin tabii ama senden son bir şans istiyorum. Bu da kabul edersen küçük bir hediye. Emrah, benimle kalırsan beni çok mutlu edersin.
Eda! Ana! Kız ne bu? Eda! Ne yaptın sen?
Elimden geleni.
Kız sen bunu nereden buldun da aldın? Sen bana değer veriyorsun.
Tabii ki.
Deli ya. Kendin bir şeyler çekip getirseydin ya, bir de para harcamışsın Fuzuli.
Bak bakalım beğeneceğim mi?
Tam istediğim gibi kız, Natural Geographic.
Sevdin değil mi?
Sevdim. Çok sevdim. Şimdi hemen çık dışarı. Derhal odayı boşalt. Siviller zarar görmesin. Ben de elimden geleni yapayım.
Abla ne yapıyorsun orada?
Eğleniyorum.
Lan yine mi parmak? Ben niye her seferinde yiyorum bu numarayı ya? He? Ama insanız işte. Ümitsiz de yaşanmıyor.
Abla uğraşmasana çocukla.
Niye ya? Eğleniyoruz işte. Hem her defasında yiyor numarayı.
Ne numarası? Abla hazırlansana, çıkıyorum ben. Hadi sen de işe geç kalacaksın.
Aa ben sana söylemedim mi? Patron dedim ki buranın havasını değiştirmemiz lazım dedim. O da tamam dedi. Bir hafta tadilat var. Bir hafta tatilim yani. Oo, üstelik paramı da alacağım.
Ha ondan keyfin yerinde.
Evet ya vallahi Eda var ya en son ilkokulda kar tatili verdiklerinde bu kadar sevinmiştim.
E ne yapacağım bir hafta?
Ne yapayım işte öyle evde dinlenirim. Emrah'la eğlenirim. Öyle.
Abla o kar tatillerine de çok sevinirdik. Ama anamız babamız dışarı çıkmamıza izin vermezdi. Evde kös kös otururduk hatırlıyorsan. Sakın ha evde durma. Çık dolaş. Eğlenmene bak ya. Neler geldi başımıza son günlerde. Vallahi ben senin yanında olsam bir dakika durmam evde. Çıkarım dışarı. Oh bütün gün keyfime bakarım.
Öyle mi diyorsun? Ya aman ne var ya ben eğleniyorum Emrah'la.
Hasta adamım ben. Eğlenmeyin benimle. Duygularımla oynamayın. Eda kız. Banyoyu kullanacak varsa da girsin hemen bak, yoksa benim işim var.
Ne bileyim ya. Hava da soğuk.
Abla çık dolaş eğlen. Bak bununla da çok fazla evde yalnız kalma.
Neyse ya. Banyo acil değil de çamaşır yıkama günü olsun mu bugün? Birbirimizin kirli çamaşırlarını yıkarız.
Aman evet ya evet ben çıkayım eğleneyim hem de çok eğleneyim evet.
Sevim hoş Şükrü'ye geçiyor. Şükrü! Şükrü!
Ne var lan?
Baldan tatlı kız kardeşin lo. Beni de götür la eğlenmeye. Ben evlenilecek bir erkek miyim illa? Benimle eğlenilmez mi yani?
Girsene sen içeri. Bütün mahalleyi ayağa kaldıracaksın. Gir.
Ne yapacaksın onu söyle bari. Akşama kadar dolaşacaksın, mal mal çok eğlendim diye geleceksin. Hakkını ver, hakkını. Şu evde kilitli kalmış mağdur adamın tek bir isteği var senden. Hakkını ver. Benim için de eğlen. Ama korun da. La yok ya, beceremeyecek bu sarı.
Ya gir lan içeri. Hoş. Manyağa bak. Hoş.
Her ayrılık bir doğal afettir. 8.1'lik bir deprem gibi sarsılırsınız. Tüm dünyanız başınıza yıkılır. Duygularınız sel olur. Hiçbir kuvvet set olamaz gözyaşlarınıza. İçinizde yangınlar çıkar. Bu yangını söndürmek isterseniz beceremezsiniz. Her ayrılık bir doğal afettir. Milli yas ilan edilmez ama siz kendi yasınızı ilan edersiniz. Ta ki yaslanacak birilerini bulana dek.
Oh, tam kıvamında. Siz bu mektubu okuduğunuzda...
Ben hiç tahmin edemeyeceğiniz bir yerde olacağım. Boşuna aramaya kalkmayın, bulamazsınız. Yer yarıldı içine girdim desem yeridir. Ama anlamazsınız. Bugün anladım ki asıl olan beden değil, benlikmiş. İçinizi rahatlatır belki diye detay veriyorum. Kel ve şişman birine gönlümü kaptırdım. Ama gözlüğü yok. Benim de bir çıtam var. Kel ve göbekli olmasını kaldırırım ama gözlük asla. İlk görüşte aşk benimkisi. Tasımı tarağımı bile toplamadan çekip gidiyorum. Siz de eğer beni seviyorsanız unutmayın. Sevmek, sevdiğinin mutlu olduğunu bilmektir. Mutluyum. Eda Duru. Şimdilik Duru. Yakında erkeğimin soyadını alacağım.
Benim neden böyle bir atım yok?
Hakikaten.
Neden? Neden? Neden?
Oh. Oh be, kurtulduk nihayet şu karıdan. Ablalı kardeşli musallat oldular sülaleye. Hamiyet 2, dölleri 0.
Onların da bu ayrılığı atlatmaları için üstesinden gelmeleri gereken aşamalar var.
Lan enlarge your kere olan diye mail alsam bu kadar bozulmazdım ya. Sebebi neydi ki?
Ya mail göndermek nedir ya? Mail göndermek nedir? Yeşilçam'dan bize hatıra, klişeleşmiş mektupla veda etmeye ne oldu? Mail göndermek nedir ya? Kime bu afran tafran? Lan oğlum bir konuşurken yüzüme bak lan. İstifa eden CEO musun sen ya? Popişimin kenarı. Ha? Bir de beni CC'lemiş biliyor musun?
Lan yapay gerizekalı.
Söyle kardeşim.
Sen sana yazdıklarına değil de mail göndermesine mi bozuluyorsun lan?
Evet.
Keşke bana da mail ataydı. Üzerime alınacağım tripli tweet ataydı. Benim direkt yüzüme yüzüme çaldı yalan. İnsafsız, vicdansız.
Abi sen ne ara geldin ya? Gelmişsin bir de bizi iteliyorsun ya.
Duydun mu Ali amca? Eda koydu bize tekme.
Siz duydunuz mu Şükrü'ye güldü. Kıvamına geldi yani.
İşte ne güzel.
Yalnız bana değil abisi, Yiğit'e güldü.
Güldürmeyen Allah güldürmüyor işte ya. Ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok.
Hani işte bunlar bile salıncağa bindirmiyorlar.
Eşek kadar adamlarsınız. Çocukların salıncağında sallanmaya utanmıyor musunuz?
Abla sanki ben kendim mi sallıyorum ya? Ha? İçimdeki çocuğu sallıyorum. Biraz daha sallansın çocuk, indireceğim.
Ya öyle mi? Şimdi polise bu itler parka çocuk kaçırmaya gelmişler diyeyim de görün siz.
Ya kaçıracak olsa bir kere biz Lider Osman'ı kaçırırız. Orada reyting var. Biz niye kaçıralım senin yarı selebriti bile olmayan evladını ya?
Hiç.
Şu hayatta bir tek Eda'yı kaçırmak isterdim. Onu da ancak elimden kaçırabiliyormuş. Ali amca vallahi sana da helal olsun ya. Sallayacağım diye geldin, sağlam kerkiniyorsun ha. Helal olsun.
Lan yerel kahraman.
Söyle kardeşim.
Hakikat doğru söyledin ha. Eda bizi durup dururken niye terk etsin oğlum?
İğrenç insanlar olduğumuz için.
Onu biliyor. Sebep o değil.
Ayrılığı atlatmanın ilk aşaması inkar. Onun sizi terk etmiş olabileceğini kabul etmek istemezsiniz.
Kabul etmiyorum. Eda bizi durup dururken niye terk etsin oğlum? Niye mail atsın? Kesin birileri kaçırdı bu kızı. Peşine düşmeyelim diye de mail attılar. Salih abi mi lan yoksa?
Salih abi.
Salih abi. Kim olduğu konusunda hiçbir fikrim yok ama bence de. Salih abi.
Ha gayret çocuklar, ha gayret, doğru yoldasınız.
Yok ya, o olamaz ya. O en son acil Tayland'a dönmem gerekti. Telefonda kapalı olursa kusura bakmayın dedi. Bir daha da görüşemezsek yine kusura bakmayın dedi.
Ha, o kadar çok kusura bakma çektiyse o yapmış olamaz yani.
Ay vallahi çıldıracağım. Oğlum siz beyninizdeki gri hücreleri boyanmış bunlar deyip çamaşır suyuna mı yatırdınız?
Eda'yı kaçırmışlar. O zaman yolluk kuvvet... Aman kolluk kuvvetlerine mi başvuruyoruz Carlito?
Hayır. Kayıpların asla o kadar da kayıp kalamadıkları yere. Kaybedenler kulübüne gidiyoruz.
Evet, evet, evet. Sayın seyircilerimiz, Bir Kaybedenler Kulübü programına daha hepiniz hoş geldiniz. Sağ ol.
Ne demişler sayın seyircilerimiz? Kaybetmek bulmanın küçük kardeşidir demişler. O yüzden biz de yine kayıplarınızı bulmanın derdindeyiz. Bugün yine aramızda sevdiğinin kaçırıldığını iddia edenler, batakhaneye düşmüşler ve itirafçılarla bir aradayız. Şimdi hemen konuklarıma dönüyorum. Evet, siz sevdiğiniz kızın kaçırıldığını iddia ediyorsunuz. Peki sevdiğiniz kız bu mu?
Evet Orhan abi. Hatta buyurun bir de robot resmini yaptırdım. Faydalı olur diye düşündüm. Geç siz daha iyi bilirsiniz. İşinize karışmak gibi olmasın ama.
Evladım bu ne? Bakın sayın seyirciler, Transformers 5'in afişi. Gördünüz mü? Of, bugün yine işimiz var, bugün yine çok işimiz var. Neyse. Al şunu. Sen efendi birine benziyorsun. Sen anlat bakayım evladım. Nasıl oldu olay? Ne oldu?
Şimdi Orhan abi, benim iki gözümün çiçeği Eda'm kimliği belirsiz kişi veya kişiler tarafından kaçırıldı abi. Burada kimliği belirsiz kişiler derken yani kimliği makineye atmış da yıkanmış mı? O yüzden mi belli olmuyor falan. Onu bilmiyorum, onu mu demek istiyorlar ama gerçekten abi şu aralar kafam çok karışık.
Hop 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 hop. Bir dakika, anlamadığım bir şey var. Bu kız senin neyin oluyor?
Eski sevgilim.
Senin neyin oluyor?
Yeni sevgilim.
Yemin ederim sayın seyirciler canımdan bezdim. Bir kere de yani şu programa çarpık ilişkiler ağı olmayan birileri katılsın. Oğlum sizin soyacınız Lut kavmine mi dayanıyor?
Orhan abi ben Sivaslıyım. Yiğidin harman olduğu. Baba
Ya bir dur artık, bir dur daha. Bir dur. Orhan abi düşündüğün gibi değil abi. Bak abicim şimdi ben Eda'mla Divriğindeyken, Cürek'teyken bize sniper ateş edecekti.
Cürek'teyken.
Cürek'teyken abi.
Sniper.
Sniper abi. Tam ateş edecekti. Bu bizim önümüze atladı. Popişiyle bizi kurtardı. Popişiyle bizi kurtarınca kurşunu da yiyince o tarafta. Ya bir dur, dikkatimi dağıtma. Popişinden kurşunu yiyince orası mikrop kapmasın mı? Eda'm da benim... Bir dakika. Hayır. Benim de Eda'm merhametlidir. Bunu evine aldı. 2-3 gün ben buna bakayım, pansuman yapayım dedi. Bunlar bir süre dost... Bir süre aynı evde yaşamaya başladılar abi. Bir günde işte biz üçümüz duş yapacaktık. La hakikaten Lut kavmi gibiymişiz ya.
Ben sana az önce efendi birine benziyorsun dedim ya, o lafımı geri alıyorum. Çünkü sen böyle böyle deli gibi bir şeysin.
Seni daha
Evet, ay küfürün eşiğinden döndük. Oh, neyse şimdi diğer konuğuma geçiyorum. Gözlemeci teyze, senin derdin ne? Allah'ını seversen lor peynirine zam mı geldi?
Orhan abi, ırz düşmanı, sapıklıktan buzlanmış Japon videolarını geçecek insanların çirkin emellerine alet ediliyorum. Ne olur bana sahip çık Orhan abi.
Allah Allah. Görsen tanır mısın peki?
Tanırım. Benim tanıyamadığım, aynada gördüğüm yüzüm.
Bir saniye, bir saniye. Bana ne zaman sıra gelecek ya? Bir dakika. Ben de bitsin artık bu maskeli balo ve onun sahte yüzleri demek istiyorum belki.
Arkadaşım bir saniye girme araya. Sen ne, yüzünde neden senin maske var? Senin derdin ne? O kimin maskesi ayrıca?
Kimliğim açığa çıkmasın diye taktım Orhan abi.
Abi mi? Sen benden büyüksün ya lan.
Kimliğim açığa çıkmasın diye taktım Orhan kardeş.
Madem maske taktın neden kendi maskeni taktın?
Ters köşe yapmak için. Kimse beni tanımasın diye yaptım ama işte Allah razı olsun. Sen de benim bütün planımı ifşa ettin Orhan. Ama sana canlı yayında kendimi yedirmem. Niye? Ali de kafa zehir.
Yayına bu maskemle devam etmek istiyorum. Seni bozar mı Orhan?
Bozmaz. Niye bozsun ki? Bozmaz. Neyse tamam, senin derdin ne? Onu anlat bakalım hadi.
Şimdi Orhancığım, benimle ilgili çeşitli ithamlar var. Öncelikle 5 bölümdür yaptıklarımın gavatlık olduğunu inkar ediyorum.
Hop! Hop! Küfür yok, küfür yok. Sen bana programımı kapattıracaksın. Küfür yok. Arkadaşlar reklama girelim. Evet sayın seyirciler. Şu anda orada bir yerde Eda'yı kaçıranlar bizi izliyorlar. Bunu neden yapıyorlar? Bu nasıl manyakça bir duygu bilmiyorum ama kaçıranlar bunu yapıyor. Kaçıranlar bu programları izliyorlar. Evet Metin, şimdi Eda'yı kaçıranlara söylemek istediğin bir şey var mı? Söyle onlara, onlar utansınlar Metin.
Hangi kamera Orhan abi?
Oradaki kamera Metin, gel.
Bu mu?
Metin, küfür yok sakın.
De küfür etmiyorum, hep yarım kestim de. <coughs> Bir git. Cümle kurdum, bir git. Bir dur. Biliyorum bunlar hep dünyaya barış ve mutluluk getireceğiz diye bizim başımıza geliyor.
Oğlum öyle bir şey olsa bir kere Şükriye'yi kaçırırlardı. Orası benim yumuşak karnım biliyorsun. Onlar yapmış olamazlar. Kimse üstüne alınmasın.
Ya benim Eda'm dururken senin Şükriye'ni niye kaçırsınlar abicim? Mavi Boncuk filminde Adile Naşit'i mi kaçırıyorlar? Emel Sayın'ı kaçırıyorlar.
Adam karısını niye kaçırsın oğlum bir kere orada?
Bunu mu tartışalım şimdi?
Sen canlı yayında habire çekilme yapıyorsun.
Ya bir dakika beyler, bir dakika biraz da ben ulusa sesleneyim. Allah Allah. Sivaslı kardeşlerim, İstanbul'da o kadar çoğuz ki herkes 360 derece şöyle bir çevresinde dönse, gözlerini belirterek şöyle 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 bir kere baksa illaki bir Eda'ya denk gelecek. Haydi kardeşler, ben Emrah. Vaat etmiyorum, yapıyorum. Hadi kız bulunsun, gelin kız olacak, haydi.
Gelin melin nasıl konuşuyor bu ya? Nasıl konuşuyor gelin melin? At şunu dışarı abi. At şunu, at at.
At şunu, at şunu. Hakem miyim ben? Topçu mu o? Bir dakika. Yayına bağlanmak isteyen biri varmış. Eda ile ilgili bilgisi olduğunu söyleyen biri telefon hattımızda şu anda.
Ver bana, ver bana.
Herkese vereceğim, herkese bağlayacağım. Alo, buyurun.
Efendim şimdi size kimsenin bilmediği bir gerçeği anlatacağım. Gerçek Eda Duru 2004 senesinde geçirmiş olduğu bir frikik kazası sonucu hayatını kaybetmiştir. Yerine Yossi Cohen isimli bir iş kadını geçmiştir. Gerçek Eda Duru kimseyi asla terk etmezdi. Oysa bu Yossi Cohen fırsat buldukça eşimizi dostumuzu terk etmektedir. Bu kadar terk edecek ne vardı ki?
Bir dakika kardeşim, bir dakika. Şimdi kardeşim sen bana geldin de ben karımla birlikte olamıyorum demedin mi? Haysiyetsiz. Es.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Hı?
Abi ben reyting olsun diye.
Reyting olur diye onu da öğrendin. Neyse alın şunu hattan, ben de biri bir şey söyleyecek zannettim. İlk kez şimdi sayın seyirciler bir şey söyleyeceğim. Şurada sayın seyirciler programın başından beri nur yüzlü bir amca var ve sürekli söz istiyor.
Verme, verme.
Yok, yok, yok.
Ağzını kırdım, verme. Konuşmasın.
Ondan öğreneceğimiz kim bilir neler vardır Metin.
Hadi bakalım.
Mikrofonu uzatalım amcaya.
Ne? Bir saniye. Şimdi kardeşim sen bu Eda denilen kızla hiç bip, sonrasında mutfakta olsun, kömürlükte olsun bip. He? Yani bana hep oluyor. Sabah uyanırsın yanında kadın, bir postada orada bip.
Lan sen ne adam değil mi? Ne biçim adamsın lan sen? Ne yaşlı adamsın be? Saçından, sakalından, bıyığından utan. Terbiyesiz herif. Kim aldı bunu?
Sen ne yapıyorsun peki?
Reyting yapıyorum lan.
Buna reyting.
Arkadaş ya. Millet dere tepe düz gider. Şerif abi canlı yayında ana avrat düz gitti ya lan.
Ayıp ya.
Yok o kendini bipledi o. Kendi kendini bipledi. Biz bir şey yapmadık. Öyle düz gitmedi yani.
Birilerinin sürekli beni biplemesinden bıktım. Kendi ipimi kendim kesiyorum ulan. Sizin de yapacağınız programı sikeyim.
<laughs> Şerif abi bu sefer de biplemedin.
Ne arada kaçıyor amına bip.
<laughs> Şerif abi bu sefer de yanlış yere bipledin. Görüyor musun? Bak, o kadar küfür yok küfür yok dedik, adamcağız küfür etti. Yani gerçi yarım ağız etti ama etti yani sonuçta. <laughs> Yani yarım ağız.
Seyirciler hazır mıyız?